Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün denize geldik. Ama bakın baykuş kız güneşleniyor. Kertenkele çocuk çok tehlikeli yerlerde duruyor. Kertenkele çocuk dikkat et, suya düşebilirsin. Merak etme kedi çocuk, düşmem. Ah, olamaz. Hey, kertenkele çocuk iyi misin? Olamaz, kertenkele çocuk suya düştü. Hemen onu kurtarmalıyız. Nasıl kurtaracağız? Baykuş kız. Kertenkele çocuk suya düştü, yardım et. Suya mı düştü? Hani? Kertenkele çocuk iyi misin? Kertenkele çocuk. Neredesin, seni göremiyorum. Olamaz. Çok tehlikeli. Hemen onu kurtarmalıyız. Boğulabilir. Hemen. Gidip yardım çağıracağım. Ah, ne oldu bana böyle? Ah. Az kalsın suya düşüyormuşum. Ah, şuradan tırmanayım. Burası hep çamur. Hı, tırmanıyorum. Ah. Ay, burada biraz dinleneyim. Yatayım şurada. Çok tehlikeli bir yerdeyim. Birileri beni kurtarmalı hemen. Geldim. Kertenkele çocuk iyi misin? Aa, suya düşmemişsin. Seni nasıl kurtaracağımızı düşünüyoruz baykuş kızla. Merak etme. Orada kal. Sakın kıpırdama. Seni kurtaracağız. Hadi baykuş kız. Ben baykuş kanatlarımla onu uçarak al- alıp geleyim bence. Tamam, hadi git al. Hop. Hey, olamaz, suya düştüm. Kurtarın beni çabuk. Çabuk, dalgalanıyorum. Olamaz. Süper yapışkan kertenkeleyle buradan çıkmalıyım. Süper yapışkan kertenkele. Ah, tamam, çıktım. Baykuş kız, çabuk çık oradan, boğulacaksın. Seni nasıl kurtaracağız bilmiyorum. Hop, süper baykuş kanatları. Oh, çıkacağım. Çıkabilirim. Oh, oh, çok korktum. Ay, çok, çok üşüyorum. Her yerim su oldu. <laughs> Çok üşüyorum. Aa, çok soğuk. Kedi çocuk, yardım edin bana. İyi misin sen baykuş kız? Ah, düşüyordum az kalsın. Çok korktum. Hadi buradan gidelim. Çok tehlikeli. Uçurum hep buralar. Hadi gidelim. Ben gidiyorum arkadaşlar. Siz isterseniz gelin. İsterseniz de gelmeyin. Gideyim ben. Çok korkunç buralar ya. Çok korkunç. Ay, şurada biraz dinle. Hey kedi çocuk, sen denize mi geldin? Birazcık denize girmeden gitmek olmaz. Gir bakalım denize. Olamaz. Beni suya attı Romeo, kurtarın. Haha, baykuş kız. Sen de biraz az girdin ya. Sen de gir. Hey. Aa. Kertenkele çocuk, sensiz olmaz. Sen de arkadaşlarını yalnız bırakma. Olamaz. Boğuluyorum. Haha, bol şans size pijamaskeliler. Olamaz. Aa. Aa.
Çok soğuk su. Hemen çıkmalıyız. Olamaz kertenkele çocuk, çok uzaklaştın. Gel buraya. Allah. Hadi çık. Baykuş kız, seni de kurtaracağım. Baykuş kız, iyi misin? Olamaz, baykuş kız uyuyakalmış. Gel çık, hemen çık. Şimdilik burada bekleyin. Ben yukarı gidip ip getireceğim. Sizi kurtarmak için. Ay. Hey Romeo, neden bizi suya attın? Neyse, şimdi gidip onları kurtarmalıyım. Romeo ile uğraşamam. Neyse, ip bulamadım. Sizi tek tek kurtaracağım. Gel baykuş kız, gel. Ah, çok ağırsın. Geç. Heh, seni kurtardım. Kertenkele çocuk, sen de gel. Aa, çok ağırsın kertenkele çocuk. Tamam. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Çok yoruldum. Ah, kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.